Birazdan hoca sizi alacak. Hanginiz hastasınız?
Ee, benim sol kolda hep sıkıntı var.
Çok, çok gerçekten. Bir saniye. Birazcık ciddi. Lütfen ciddi. Ciddi kardeşim.
Vay Allah'ım vay, vay Allah'ım vay. Ben kalp krizi geçiriyorum sanırım kanki.
Otur lan, otur lan. Ee, ablacığım hiçbirimiz hasta değiliz. Allah vermesin ee, başımızda bir musibet var. Hortlak. Ee, bizle derdi nedir? Nasıl kurtuluruz? Onu öğrenmeye geldik.
Evet, tam yerine gelmişsiniz.
Allah razı olsun.
Aman, aman, aman.
Oğlum durun lan.
Allah razı olsun hocam. Karımı ettiniz. Allah olsun. Kaç para borcumuz?
Estağfurullah oğlum. Bizler aracıyız. Ne parası?
Lan! Lan! Kanka bu bildiğin Nuri Alço la. Bu adamı tuttu musun?
Oğlum Nuri Hoca artık tövbe etti o işlere. Artık hayrına yardım ediyor. Yani sevabına bizi bu dertten kurtaracak ya.
Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Hanginiz hastasınız?
Hiçbirimiz hasta değiliz. Biz en iyisi kalkalım.
Kalkalım.
Olur mu öyle şey canım? Oturun. Bir gazozumu içmeden bırakmam sizi.
Tamam metnini duymuştuk da bu kadar etkili olduğunu bilmiyorduk.
Oturun. Demek böyle oldu çocuklar.
Aynen Nuri Hocam, anlattığımız gibi oldu.
Nuri Hocam, halüsinasyonlar görmeye başladım. Herkesi bir oyun karakteri gibi görüyorum hocam.
Anlıyorum evladım, anlıyorum. Merak etme, düzelecek her şey. Şimdi seansa başlayacağım. O hortlağı buraya getireceğim. Bakalım neymiş şeyi anlayacağız. Evet.
Allah'ım, Allah'ım. Vay arkadaşlar ben çekeyim yoksa arkadan çıkaracağım.
Ya Çorumlu, sakin ol ya. Hepimiz korkuyoruz ama birlik olmazsak çözemeyeceğiz bu işi.
Başlıyorum arkadaşlar, evet.
Tamam sus.
Vay vay vay. Yılların Nuri Alço'su imana gelmiş demek. Geldiğim yerde senden çok bahsettiler.
Bırak boş lafları. Ne yüzle geldin? Ne istiyorsun? Neden hortladın?
Karım. Karımı acımasızca öldürdüler. İntikam istiyorum.
Bu çocuklar masum. Onlardan ne istiyorsun?
Hiçbiri masum değil. Bunu ikimiz de biliyoruz. Şu şişko. Nerede o? Aç kalsa seni bile yer. Şu zincirli. Eline fırsat geçse bütün kızların üstünden geçer.
Geberin!
Şu cüce yerden bitme. Parayı bulsa babasını bile satar.
Evladım yapma. Kıyma bana.
Ablam eti senin, kemiği benim. Kırbaç falan istersen onlar ekstra ücretli tabii ona göre ha.
Yavşak. Biliyordum paraları bulunca beni satacağını.
Şu oyun manyağı ve gözlüklü. Onları hiç anlatmıyorum bile.
Kes! Sadete gel.
Hmm. Karımı uyandırmak, hayatta kalmak için on dört özgür ruha ihtiyacım var. Onlar da bu gerizekalılar. Hepsi tıpış tıpış ayağıma gelecek. Eğer zorluk çıkartmadan ruhlarının kontrolünü bana verirlerse, eğlence, zenginlik, karı kız, hepsini bahşederim.
Kes! Eğer Gizem ve bu çocuklardan vazgeçmezsen seni mezarına değil cehennemin dibine yollarım.
Bu çocuklarla konuş Nuri Alço.
Seni hortladığına pişman edeceğim.
Ne yapacaksın? Bana da mı gazoz içireceksin?
Yok. Seni direkt... Neyse. Tövbemi bozdurma bana.
Nuri Hoca eğleniyor galiba.
Ulan ben burada altıma sıçmak üzereyim.
Nuri Hoca, Allah'ını seversen kendine gel ya.
Tamam tamam. Sakin olun. Ben halledeceğim.
Ulan tam tam sizi... Ay, Allah.
Hocam, hocam iyisiniz değil mi hocam?
Evet. Çocuklar. Durum çok ciddi. Hepiniz öleceksiniz.
Hayır, daha çok gencim. Bakir ölmek istemiyorum.
Nuri Hocam, Allah'ını seversen söyle. Yok mu bunun bir olur çaresi?
Var ama.
Ama ne hocam?
Hmm. Neyse. O son çaremiz. Çok, çok güçlü olacaksınız siz. Gündelik yaşantınıza devam edeceksiniz. Direneceksiniz böyle. Tamam. Bu arada gizleme çok dikkat edin. NamSis'in karısı onun bedeninde can bulmak istiyor. Ha. Allah'ım. Allah. Allah. Allah.
Ulan NamSis öldürmese sen öldüreceksin Çorum'da. Ne sıçtın lan?
Ya ne yapacağız ya? Ya bir anlam veremiyorum. Nasıl hepimiz öleceğiz?
Gizem. Merak etme, halledeceğiz. Nuri Hoca işinin ehli bir adam. Bize ne dedi? Gidin evinize, normal hayatınıza devam edin dedi. Elbet var bir bildiği ya.
Osurmaya devam yani.
Efendim Güneş'im, ben duyamadım tam.
Dedim ki ne güzel. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bak işte bu kızın ben bu huyunu seviyorum. Zeki. Yani doğru yaklaşımlar. Yanına geleyim de orada sohbet edelim. Dur. <laughs> Kelebek çok güzel. Ben de kelebeği çok severim. Kim kelebeği sevmez ki? Yani demek istiyor ki sizin ömrünüz de az, kelebeğin de ömrü az diyor yani. Hani e, siz de öleceksiniz çok yakında diyor ama o yüzden. Sanki biraz havası burada şey oldu. Ben camı açayım. Serinleyelim. Ah! Yine zeka dolu bir espri, çocuğun da ayağına mal oldu yalnız.